Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görevlerden ne çıkarsa challenge oynuyoruz arkadaşlar. Burada 20 tane tamı tamına görev var. Birbirinden zorlu görevler gerçekten.
Yürü git.
Şimdi birincisini kardeşim çekiyor.
Ben paramı.
Çek bakalım.
Dur ben paramı koyayım.
Tamam, koy, geliyoruz. Hadi bakalım, çek birincisi görevini. Ay yavaş. Her yeri sıçrat. Ver ben içeyim istersen.
Ne param çok mu?
Elini tuvalete sok. Ama sokmak zorundasın.
Hayır, ben sevmiyorum.
Ama lütfen.
Hayır, hayır.
Sok. O zaman buraya koyuyoruz arkadaşlar görevine. Birazdan yırtacağız. Çünkü o görevi yapmadı. Şimdi sıra bende. Hemen bir tane çekiyorum. Bunu çekiyorum. Ne çıktım? Gözü kapalı resim çiz. Tamam, kolay.
Var.
Hemen çizelim.
Yani, ama gözü kıvıra dedi. Fena.
Aynen, ne çizeyim?
Ben sana söyleyeyim mi?
Söyle.
En zor şey.
Turuncu kalem.
Ne biliyor musun?
Ne?
Ev.
Ev. Tamam.
Her gözü kapalı ben kapalı.
Tamam, gözüm yemin ederim kapalı.
Ben kapalı.
Tamam, ev mi çizeyim?
Evet.
Başladım.
Yatın. Ne yapıyorsun sen?
Umarım güzel çizeyim. Kötü mü çiziyorum?
Evet. Anne!
Bitti.
Anne bu ne? Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar en azından eve benzemiş.
Hayır bu ne? Bu ne?
En azından ama eve benzedi arkadaşlar.
Ya bu ne ama?
Fena değil. Ay gözüm.
Çatısı ne? Nerede ya?
Yani çatısı falan uçuk ama güzel bence.
Ha,
Evet, bir dahaki göreve geçelim. Sıra sende. Buraya alalım.
açıyor hemen.
Tamam, ne çıktı? Hadi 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 hadi. Kolonyası. Tamam, kolonya getirip geliyorum. Evet, kolonyamızı getirdik. Hadi bakalım, sık kolonya. Kolay bir görev ama ya.
Evet.
O kadar zor görevin içinde nasıl bunu seçtin? Ay dur ben sıkayım ablacığım. Malum koronavirüs de var. 2 aydır dışarı çıkmıyoruz.
Niye çıkmıyor? Çok sıktı. Ne yapıyorsun?
Ama evet. Ay çok güzel kokuyormuş. Evet, şimdi sıra bende.
Ya boyam acıdı. Bak.
Ay. Yapma yapma lütfen. Evet, şimdi sıra bende. Bunu çekiyorum. Bunu çıktı.
Ne?
Ay! Bir dahaki videoda kardeşin kölen olsun çıktı.
Ama ben kölen olma.
Olmak zorundasın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tamam hadi.
Bakıyor. Çıktı. Ama yavaş yavaş yavaş. Ne yapıyorsun kurbağa gibi?
Arıyorum açayım. Kurbayım.
Kurbağa. Ne çıktı? Bir dakika boyunca
Ne?
Bir dakika boyunca don. Bu arada videoyu kapatmak zorunda kaldım çünkü annem geldi. Annem de telefonla konuşuyordu, o yüzden videoyu maalesef kapatmak zorunda kaldım. Ama bir dakika boyunca don çıktı. Dondu bile kardeşim. Evet. Yaptığı için bunu hemen buraya koyuyorum. <laughs> Fırsattan istifade. Yeter ama donma, don, don, don. Bir dakika olacak. <laughs> Durun arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç aç. Aa, bir dakikan doldu. Ay dolmadı. Dolmadı.
Daldı daldı daldı.
59 ama şimdi doldu. Tamam. Şimdi hemen sıra bende mi?
Evet.
Evet sıra bende.
Kolonya ama burada hala.
Evet kolonyamız orada.
Hadi ıslak oldu.
Ne çıktı?
Camdan Aleyna bir ye.
Camdan Aleyna Tilki diye bağır. Tamam.
Yara yara.
Bağıracağız arkadaşlar, mecbur. Yapacak bir şey yok. Bir de yani ben oraya gidemem çünkü annem orada dediğim gibi telefonla konuşuyor. O yüzden mecbur burada.
Ben gel.
Ay burada da bir de kafe falan var. Ay.
Ne?
Ama zaten kafeler kapalı şansım. Aleyna Tilki!
Aleyna Tilki.
Ay abla. Arkadaşlar. Dur dur dur. Ay saçım saçım. Arkadaşlar. Ay. Vallahi çok kötü oldu. Abla bir de böyle garip garip bakıyor bana. Evet arkadaşlar yaptım.
Bağırırken benim param düşmüş.
Evet sıra sende hadi. Ablacığım yavaş yavaş.
Kurbağa. Ya kurbağa, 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 kurbağa.
Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ablamı kızdır. Hayır ya. Ama şimdi kızdırmayacağım.
Hayır şimdi.
Yani video bitti.
Hayır ben şimdi kızdım.
Ya hayır bak lütfen yapma. Ama ben biliyorum şu an seni kızdırdığını, yapma.
Ay.
Yapma tamam kızdım.
Benim gücüme gitti. Gücüme gittim.
Çok kötü
Ama benim gücüme gitti.
sıktım. Ablamı kızdır tamam. Sana mı çıkmıştı? Ne çıkacak acaba? Bir tane çok kötü bir görev var. Umarım bana çıkmaz ya. O kardeşimi çıkar. Neyse. Ne çıktı? Uzaylı dansı yap.
Ama ikimiz yap.
Tamam hadi yapalım.
Ben yap.
Hadi yapalım. Tamam bitti. <laughs> Tamam bitti bitti.
Baby uzaylı dans.
Hala uzaylı dansı yapıyor bu.
Stop bazı.
Otur ya otur. Ay bu kolonyayı da kaldır ya iyi.
Hadi sen. <laughs> Sakin dedi.
Allah Allah, hadi bakalım sıra sende, dur karıştıralım. Yavaş yavaş.
Ben onu alacaktım, onu alamadım.
Allah'ım lütfen o görev çıksın. Evet. Evet sok bir şey var. Evet ne? Elini çöpe sok, bana çıkmadı. Çöpü getirip geliyorum. Çöp nasıl getireceksin diyeceksiniz.
Ben
Benim böyle odamın bir tane çöpü var. Orada.
getirdim.
Oraya çöp atacağım.
Getirdim.
Evet. Dur bakalım içinde ne var? Ya çöp yok ki ama içinde.
Şey var, görmüyor musun?
Dolu ya böyle saçlarımda dolu.
Eliyorum.
Tamam yeter. Ay, yapma. Sen var ya sen.
Arkadaşlar gerçekten elledim.
Götür hadi bunu.
Gerçekten.
Bir de arkadaşlar yanına iyi koymuş. Bu arada annem gelirse bunun burada olduğunu görürse.
<laughs>
Ay, bu senin miydi? Ne sıra bende. <laughs> Ne çekiyor? Bir şey söyleyeceğim. Galiba sürekli kardeşim görev çekiyor.
Hayır.
Çekil bakayım orada kaç tane? 1, 2, 3. Ha, yok.
Seninki de iki tane var.
Tamam doğru.
Seninki iki tane var.
Yok 3 tane var. Birisini hani yaptık ya gözü kapalı.
Nerede?
Onu bilmiyorum nerede düşmüştü. Neyse.
Aa, bu.
Oyun... Ha?
Ne?
Hayır ben silmem.
Ne dedin?
Oyunlarından birini sil.
Hayır. Ama sen videondan sonra.
Ama sileceğim ama tabletimle video çekeyim. Nasıl sileyim?
Aa, evet.
Neyse ama videodan sonra arkadaşlar yemin ederim sileceğim.
Gerçekten sileceksin.
Sileceğim. Kardeşim de görecek, sileceğim. Evet sıra sende.
Kaleyde dağıtıyorum.
Dağıtma.
Ama dağıtıyorum.
Dağıtma. Dağıtma.
Pıt pıt kurbağa kurbağa pıt pıt.
Hadi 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 bak hadi. Arkadaşlar bu her gün böyle. Pas.
Biliyordum pas çıktığını. Ama bak ben çok seviyorum ya.
Sıra bende.
Ya alsana hızlıca.
Tamam dur bir karıştırayım.
Ve ben karıştıracağım.
Tamam bir tane çek.
Hıya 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 hıya.
Yapma.
Karıştırdım.
Yapma ablacığım öyle.
Yapacağım ablacığım böyle. Ben de sikeyim.
En kötü parfümünü sık. Ya bir tane parfümüm.
Ama var batık.
Ay açma dur ben görevimi yapayım karışır yoksa.
Ver. Hayır ben arıyorum.
Arkadaşlar bir tane bu parfüm var. Anneannem yurt dışından getirmişti.
Arkadaşlar var batık.
Ama çok kötü kokuyor ya.
Ver ver ver.
Ay dur hayır dur. Ben sıkacağım.
Ama ver.
Hayır hayır.
Hayır ver. Ver ver.
Arkadaşlar bunun kokusu aslında çok çok güzel. Ama böyle başı çok kötü ağrıtıyor. Dur.
Ver ver.
Hayır ya sen sıkmayacaksın.
Hayır.
Hayır kolonyayı ben sıktım. Sen sıktın ben de bunu sıktım. Of hadi bakalım sıkıyorum. 3, 2, 1.
Ver ver ver.
<laughs>
Çok kötü kokuyor. Ben bunu yerine koyup geliyorum.
Ye ye hadi ye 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 ye. <laughs> Uzaylı dans.
Evet arkadaşlar koydum. Ve şu an çok kötü kokuyorum.
Uzaylı dansı. Uzaylı dansı.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Uzaylı dansı. Hayır. Sıra bendeymiş. Git be.
Ne çıktı?
Sen pas çıkmasın.
Pas çıkar. Ne çıktı? 10 saniye boyunca gözünü kırpma. Tamam hadi bakalım.
Kırpmam.
Kameraya bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kırptı.
Ben daha kırpmadım.
Tamam tamam hadi.
<laughs> Kırptım kırptım kırptım.
Sıra bende. Çekeyim hemen bir tane böyle.
Koyalım pasları has.
Bunu çektim. Güzel bir şey çıkar.
Ne? Kim demiş?
Yaptığın en kötü şeyi anlat. Tamam hemen anlatayım.
Ya. Ama en
Arkadaşlar ben böyle işte anlatsam mı ya?
hadi. Anlat buradasın.
Tamam hadi anlatayım ya.
En kötü ama.
Tamam tamam. Ben bir kere şeydeydim, anaokuldaydım işte. Böyle çok korkuyordum kendi başıma. Bir de tuvaletim gelmişti. Siz şu an bir şeyler tahmin etmişsinizdir. Neyse.
Ne yapıyorsun?
Sonra işte korkudan altıma işemiştim.
Hayır hayır. Kakan dedi.
<laughs> Ay kaka değil. <laughs> Ay altımı işemiştim ya. Çok kötüydü.
Hem işemiştin hem de kaka mı yapmıştın?
Arkadaşlar. Hayır ya kaka yapmadım. <laughs> Sadece işedim.
<laughs> Kaka ıslak olur çünkü.
Arkadaşlar
Mantığı.
çünkü yani o kadar çok utandım ki ya. Bir daha o günden sonra bir daha
Aa bu feser dökülmedi. Bu feser dökülmedi.
evet kurbağa bu sefer olmadı. Evet, başım çok ağrıdı şurası.
Hadi.
Ay bu kokudan mı? Ablanı güldür. Hadi güldür bakalım.
Bak.
Ablan değil, abla veya kardeşini güldür.
Ay sen. Bak.
Güldür zaten.
Bak paralarla paralar gidiyor yukarıya. Bir uçuyorlar bak. Uçtu. Aa nasıl uçtu? Bunlar nasıl uçtu? Havadan geldiler yere. Aa!
Hiç komik değil ama güldüm.
Çok güzel.
Neden?
Çok güzel.
Tamam yeter. Tamam.
İnanılmaz güzeldi.
Yemin ederim güldüm. Tamam hadi sıra sende.
<laughs>
Hayır sıra bende.
Baksa param yok. Ne yapıyorum? Orada mı para yoksa?
Ne bileyim ben ya. Böyle düşmüş. Ya ama anlatmasaydım bana ne? Allah Allah. Benim ayağımın altındaydı. Evet. Bakalım ne çıkacak. Bonus. Bonus ne demek biliyor musunuz? Köle olduğum zaman sana 1 saat, 24 saat boyunca benim köle.
Hayır hayır. Orada yazmıştı. Kabul etmiş. Orada yazmıştı. Kabul etmiş.
Ya bonus pas demek arkadaşlar, şaka. Bonus pas demek. Ha, pas, bonus.
Döner misin anne? Video çekiyoruz.
Ama evet, pas nasıl okudu? Evet. Gözün kapalı resim çiz. Zaten gelmişti, yanlışlıkla buraya atmışız. Bir daha çekiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Ama yanlışlıkla buraya atmıştık, hatırlamıyor musun?
Ama
Az önce resim çizdim bir tane ev uçuk uçuk. Ev. Pas. Neden pas çıkıyor?
hayır, pas değil.
Sıra sende, pas bak. Pas.
Görmüyor.
Hadi.
Elinde bunu kamera.
En son bir tane görev var. Onu da kardeşim açıyor.
Ya hayır o var.
Ay, o görev değil. Onu az önce attım ya oraya. Hadi bakalım. Pas.
Ya pas.
Pas.
Ya pastan ben baktım.
Tamam.
Bak biliyor musunuz?
Tamam.
Bak. Bakın bunların hepsini yapacağım ya.
Arkadaşlar bu arada bu.
Bakın buna görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kalpler gönderiyorum.
Hiç yazmıyorum.
Bay bay.
Bay bay değil. Beğenmeyin, abone olmayın.
Bay bay.
Bay bay.